Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkçe dersinden Ses Olayları adlı konumuzu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceksiniz? Türkçemizde meydana gelen, gerçekleşen ses olayları nelerdir? Hep birlikte sizlerle örnekleriyle birlikte inceleyeceğiz. Bu konuları öğrenmeye çalışacağız. Eğitim kanalımdaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, sıradaki ses olayımız nedir? Ulama. Peki ulama olayı, ses olayı nasıl olur? Ünsüz yani sessiz harfle biten bir kelimeden sonra sesli harfle başlayan bir kelime geldiğinde sessiz harfle biten kelimenin sessizi sanki bir sonraki kelime ile birleşikmiş gibi okunur. Bu olaya ulama ses olayı adı verilir. Örnek vermek gerekirse sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bakın kelimeleri inceleyelim. Yurdumun kelimesine dikkat edelim. Sonu n sessiziyle bitmiş. Bir sonraki kelime üstünde ü seslisiyle başlamış. Yurdumun üstünde, sanki üstünde değil de üstünde der gibi vurgulama yapıyoruz. Yurdumun üstünde. Tüten kelimesine dikkat edelim. Tütenin en sonunda n sessizi var. En son ocakta da e sesli harf var. Tütenen, tütenen son ocak, nen son ocak der gibi okunuyor değil mi? Bir başka örnek vermek gerekirse dün akşam eve geç geldim. Dün akşam.
Sanki akşam kelimesi nakşam der gibi oluyor değil mi? Dün kelimesindeki n sessizi bir sonraki sesli harfle birleşikmiş gibi okunuyor. İşte bu olayla biz ne diyoruz? Ulama olayı diyoruz. Başka bir örnek vermek gerekirse sepetin içine yiyecek bıraktım. Sepetin içine. İçine demiyoruz. Niçine der gibi oluyor değil mi? Sepetin içine. Burada da bir ulama olayı gerçekleştirmiştir çocuklar. Ünlü ya da bazı kaynaklarda hece düşmesi adını alır. Ünlü düşmesi ya da hece düşmesi nedir çocuklar? İki heceden oluşan kelimeler sesli harfle başlayan bir ek aldıkları zaman son hecesindeki sesli harfler düşebilir. Bu olaya biz hece düşmesi ya da sesli ünlü düşmesi adını vermekteyiz. Birkaç örnek verelim. Çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Burun. Evet, yüzümüzdeki bir koku alma, nefes alma organımızdır değil mi? Burun kelimesini inceleyelim. İki heceden oluşmuştur. Burun kelimesine U sesli harfini getirdiğimiz zaman burunu demeyiz değil mi? Ne olur? Son hecedeki burunun U sesli harfi düşer ve biz bu kelimeyi burunu şeklinde değil, burnu şeklinde okuruz. Burnu akıyor. Mesela örnek vermek gerekirse bir örnek daha verelim. Alın. Alın bölgemizi biliyorsunuz. Alın iki heceden oluşmuş. Son hecesindeki ı sesli harfi birazdan sesli harfle başlayan bir ek aldığında düşecektir. I sesli harfini alsın yine. Alını demeyiz değil mi? Alnı, alnı şişmiş. Alın, alını şeklinde söylenmiyor. Alnı şeklinde söyleniyor. Boyun iki heceden oluşmuştur. U sesli harfinin geldiğini düşünelim. Boyunum ağrıyor demeyiz değil mi? Boynum ağrıyor. Ya da karın. Son hecede yer alan I sesli harfi tekrardan I seslisiyle hece geldiği zaman ne olur çocuklar? Karını denmez. Karnım şeklinde söylenir. Karnım aç diye söylenebilir. Sizler de videomuzu durdurup bu ses olayıyla ilgili birden fazla örnek verebilirsiniz çocuklar.
Sevgili öğrencilerimiz, sıradaki ses olayımız ünsüz düşmesi. Az önce ünlü düşmesinden bahsetmiştik. Şimdi ünsüz düşmesi olayını anlatacağım. Bazı sözcükler ek alınca kelimenin sonunda yer alan ünsüz harfin, sessiz harfin kaybolması olayına ünsüz düşmesi adı verilir. Özellikle küçültme ekleri olan ekler geldiğinde kelimenin sonunda yer alan k sessiz harfi düşebilir. Örnek vermek gerekirse yumuşak kelimesine cık ekini getirdiğimiz zaman yumuşakçık olmaz değil mi? Nasıl olur? Sonundaki k sessiz harfi düşer ve biz bunu nasıl ifade ederiz? Yumuşacık şeklinde söyleriz. Bir örnek daha vermek gerekirse alçak kelimesi. Yükseğin tersi alçak. Cık ekini getirelim yine küçültme eki olarak. Alçakçık demeyiz değil mi? Alçacık. Alçacık evler. Bir örnek daha verelim. Minik. Minikin de sonu bakın görüyorsunuz sessiz harfle bitmiş. Cik. Küçültme ekini getirdiğimiz zaman minikcik demeyiz değil mi? Minicik şeklinde söyleriz. Sonundaki k sessiz harfi düşmüş olur. Sıcak. Sıcakçık çorba mı deriz yoksa sıcacık çorba mı deriz? Sıcak kelimesinin sonundaki k sessiz harfi düşmüş olur. Bakın ünsüz düşmesi de bu şekildedir çocuklar. Sizler de vermiş olduğum örneklere benzer örnekler türetebilirsiniz videomuzu durdurarak. Bir sonraki ses olayımız nedir? Kaynaştırma. Türkçe'de ünlü harf yani sesli harfle biten bir kelimenin sonuna sesli harfle başlayan bir ek geldiğinde ve iki sesli harf Türkçemizde yan yana olamayacağı için arasına kaynaştırma olarak y, ş, s, n sessiz harfleri gelir. Bu dört tane sessiz harf kaynaştırma ünsüzleridir çocuklar. Soba kelimesini inceleyelim. Sobanın sonunda A sesli harf vardır. I seslisi geldiği zaman soba I demeyiz değil mi? Araya Y sessiz harfini getiririz. Sobayı şeklinde söyleriz. Bir örnek daha verelim. Kapı sonu I ile bitiyor. Tekrardan I seslisi geldiği zaman kapı I diyemeyiz. İki tane I yan yana olamaz. Türkçemizde bu kuraldır. İki sesli harf yan yana gelemez. Kapısı deriz. Kimin kapısı? Onun kapısı. Sessiz harfi de gelmiş olur araya. Burada kaynaştırma olayı olmuştur çocuklar. Bir örnek daha verelim. 6.
Ar kelimesi eki geldiği zaman ne olur? Altı ar, altı ar sayalım demeyiz değil mi? Altışar, altışar sayalım şeklinde söyleriz. Burada da ş sessiz harfi gelmiş olur. Bir örnek daha verelim. Yazı. Yine ı sesli harfi geldiği zaman yazını deriz değil mi? N sessiz harfi gelmiş olur. Yazını çok beğendim. Kaynaştırma ünsüzlerini aklımızda tutabilmek için hangi örneği vermemiz gerekir? Yaşasın kelimesini düşünelim. Yaşasın kelimesindeki sessiz harfler kaynaştırma ünsüzleridir çocuklar. Bu ses olayımız da bu şekildedir. Sevgili öğrencilerimiz, sıradaki ses olayımız da ünsüzlerin sertleşmesi. Dersimizin başında ünsüzlerin yumuşamasından bahsetmiştim. Hemen arkasından bu ses olayını vermedim, karıştırmamanız için. Burada da bu sefer ünsüzlerin sertleşmesi olayını inceleyeceğiz. Nedir bu? Bir kelimenin sonunda F, S, Ş, H, P, Ç, T, K sessiz harfleri yer alıyorsa bu sessiz harflere B, C, D ve G sessizleriyle başlayan ekler geldiğinde sertleşme olur ve sonundaki sessiz harf P, Ç, T, K sessizlerine döner. Bu olaya biz ünsüzlerin sertleşmesi olayı adını veririz. Peki nedir? Örnek vermek gerekirse örneklerde çok daha iyi anlayacaksınız. Kebap kelimesini düşünelim. Sonu hangi sesli harfle bitmiş? İlk başta saydığım sessiz harflerden biri olan P sessiz harfiyle bitmiş. Buna gelecek yapım eki, biliyorsunuz türemiş kelimelerde yapım ekleri gelir. Aslında ç diye bir yapım eki yoktur. C diye bir yapım eki vardır. Kebapçı dediğimiz zaman buradaki c'daki c sesi ne olur? Ç sesine döner. Yani aslında biz kebapçı demeyiz. Kebapçı şeklinde söyleriz. Bir örnek daha vermek gerekirse ayak kelimesini düşünelim. Sonunda k sesli harfi var. Buna gelecek ek D halini düşünelim. D, da. Da gelir değil mi? Çünkü ayakta A sesli harfleri var. Ayakta demeyiz. Ne deriz? Ayakta deriz. Sizi ayakta bekledim. Buradaki D sessiz harfi ne oluyor? T sessiz harfine dönüyor. Sertleşiyor. Bir örnek daha vermek gerekirse seç kelimesinin sonunda ç sessiz harfi var. Gin yapım eki geldiği zaman seçgin demeyiz değil mi? Seçkin, seçkin insanlardan birisi geliyor dediğimiz zaman seçkin olur. Bir örnek daha verelim. Çalış.
Çalış bir eylemdir değil mi? Çalışmak eylemi. Buna gan. Aslında kan diye bir yapım eki yoktur. O sertleştiği için kan yapım ekine döner. Gandır aslında. Öz Türkçemizde gan yapım eki vardır. Çalışgan demeyiz. O çok çalışkan birisidir deriz. Buradaki g sessiz harfi k sessiz harfine göre ne olur? Döner ve sertleşmiş olur. Bir örnek daha verelim. Armut. Sonunda t sessiz harfi var. Armut kelimesini inceleyelim. Sonunda t sessiz harfi vardır. Dan çekim eki den hali biliyorsunuz. Yerine göre dan gelmesi gerekiyor. Armutdan demeyiz değil mi? Armuttan deriz. Aynı şekilde taş sonunda ş sessiz harfi var. Taşdan demeyiz. Taştan. Ekmeğini taştan çıkarıyor deriz. Ünsüzlerin sertleşmesi olayı da bu şekildedir çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlere Türkçe dersinde karşılaşmış olduğumuz ses olayları nelerdir? Bunları açıklamaya çalıştım. Örnekleriyle sizlere öğretmeye çalıştım. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de ses olaylarını çok daha iyi bir şekilde kavrarsınız. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize gönülden çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.